TikTok takipçi hilesi videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlere TikTok takipçi hilesi nasıl yapılır ve hangi siteden yapılır detaylı bir şekilde göstereceğim. Yeni açtığım TikTok hesabımın takipçisi şu anda 150 arkadaşlar. Öncelikle kullanıcı adımızı kopyalıyoruz. Sayfayı yeniledim ve 167 takipçi olduk arkadaşlar. Tekrar yeniliyorum. Tekrar yeniledim ve 181 takipçiye ulaştık arkadaşlar. Bir kez daha yenileyeceğim. Evet arkadaşlar, 204 takipçiye ulaştık. Takipçiler bu şekilde yavaş yavaş yükleniyor. Her sayfayı yenilediğimde takipçi geliyor. Şimdi nasıl yapılır izleyelim. Bu hile sayesinde sizler de TikTok takipçilerinizi anında arttırabileceksiniz. Bedava 5000 TikTok takipçi 24 saatte bir yapılabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki seçenek bulunuyor. İsterseniz hızlı gönderim, isterseniz yavaş gönderim şeklinde takipçi hilesi yapabilirsiniz. Bu arada bu videoyu beğenen, kanalıma abone olan ve TikTok kullanıcı adını yoruma yazanlara 1000 TikTok takipçi hediye gönderiyorum. Son paylaştığı videoya 1000 beğeni ve 10.000 izlenme hediye gönderiyorum arkadaşlar. Çok basit. Kullanıcı adını yoruma yaz, kanala abone ol ve videoyu beğenmeyi unutma. TikTok takipçi hilesi yapacağınız zaman dikkat etmeniz gereken iki kural var arkadaşlar. Hileyi yaptıktan sonra kullanıcı adınızı değiştirmemeniz gerekiyor ve kesinlikle profilinizi gizlememeniz gerekiyor. Aksi halde takipçileriniz gitmez arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi TikTok takipçi hilesi nasıl yapılır? Videoyu sonuna kadar izleyin. Bu hileyi yaparken herhangi bir program indirmeyeceğiz veya APK kurmayacağız arkadaşlar. Aynı zamanda TikTok hesabımızla giriş yapmayacağız. Yani şifresiz ve %100 güvenilir arkadaşlar. Şifresini girmediğimiz için TikTok hesabımızın çalınma ihtimali dahi yok. Google'a gelip Medyaliz yazıyoruz. Medyaliz.com sitesine gittikten sonra aşağıdan hilelere tıklıyoruz. Buradan tekrar aşağı inince TikTok takipçi hilesi, kullanıcı adı, miktar ve gönder diyoruz. Eğer TikTok'ta daha fazla etkileşim istiyorsan ana sayfadan TikTok servisleri, buradan da ücretli bir şekilde istediğin kadar takipçi, beğeni, izlenme, yorum, hatta TikTok keşfet satın alarak TikTok hesabını anında büyütebilirsin ve etkileşimlerini arttırabilirsin. Bilgin olsun. Videonun da başında söylediğim gibi bu videoyu beğenen, kanala abone olan ve TikTok kullanıcı adını yoruma yazanlara hediyelerimizi göndereceğiz arkadaşlar.